Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün İzmir sıcağında kakaolu dondurmalı irmik helvası yapacağım. Yarım kilo, yarım kilo değil tabii, 250 gram tereyağı aldım ocağa. 2 su bardağı irmik, şöyle bardakla, 1 litre süt, 1,5 su bardakla şeker, şöyle yemek kaşığıyla da 1,5 kakao süte kattım, karıştırdım. Az önce çektim ama çıkmamış. <laughs> Videoya bir daha yeniden menüyü saymıştım ama olmadı maalesef. Oluyor böyle hatalar. Bakalım İzmir sıcağında helvam beni kavuracak, ben mi helvayı? Kakaoyu kattım, karıştırdım şekerle süte. Ara ara da karıştıralım, topaklanma olursa gitsin. Tereyağı eridikten sonra da irmiği katalım. Bismillahirrahmanirrahim. Benim oğlan çok seviyor irmik helvasını. Onun için sıcakta katlanıp yapacağım vallahi, ne yapayım. Böyle karıştıralım böyle. Bir peçete alayım. Kavrulana kadar karıştıracağız. Sonra da süt, şeker, kakaolu karışımı dökeceğiz. Un helvasından irmik helvası daha çabuk oluyor. Un helvası da güzel oluyor. Onu da eşim çok seviyor. Biri onu seviyor, biri bunu seviyor. Ben tereyağı koydum. Siz zeytinyağı, ayçiçek yağı da onunla da yapabilirsiniz. Yani illa tereyağının şart değil.
Her tarafından karıştıralım. Eşit şekilde kavrulsun. Biraz kavurayım. Sonra rengi dönmeye başladı bakın. Altın sarısı bir renk alana kadar kavuracağız. Böyle. Şöyle kaşığın arkasıyla un helvası da yaparsanız böyle yapın. Her tarafı eşit kavruluyor. <clears throat> Bir iki daha böyle karıştırayım. Şerbeti dökelim. Altını kısayım. Şerbeti dökeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ocağa da döktüm bu arada. Bismillahirrahmanirrahim. Altını açalım. Bir iki böyle karıştırdıktan sonra altını kısıp kısık ateşte demlendireceğiz. Bir 5 dakika, ondan sonra ocağın altını kapatıp öyle demlendireceğiz. Topaklanma olmasın. Olmamış, evet. Bir de dökmesem. <laughs> Ablasının canı Yıldırım, kuzum. Ablasının canları, kardeşlerim. Hepinize çok selam olsun ablanızdan. Sizi çok seviyorum. Kuzularım benim. Bir kaynar gelsin. Altını kısalım, kapatalım. Servis ederken de görüşürüz. Kaynıyor bakın. Göz göz oldu. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet, kaynıyor. Şimdi kapağını kapatalım. Kısık ateşte demlensin. Bir 5 dakika kısık ateşte demlensin. Kapatın altını. Biraz da öyle demlensin. Sonra servis edin. Evet hanımlar beyler, helvamız hazır. Evet hanımlar beyler, dondurmalı irmik helvamız hazır. Bizlere afiyet olsun. Sizlere iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın.